Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Pinoo ile birlikte bilgi yarışması yaptık. Sorumuz kaç? Atatürk kaç yılında doğmuştur? Cevabımız bin sekiz yüz seksen bir. Eğer, eğer buraya bir yanlış, ilk önce yanlış işareti, yanlış olanı, yanlış olanı yazacağız ve sonradan bin sekiz yüz seksen bir sayısını yazacağız. Yazalım. Yanlış olanı yazdığım, yazdıktan hemen sonra tik işaretimize basıyoruz. Bundan sonra bin sekiz yüz seksen bir birin rakamını, rakamlarını yazıyoruz. Bundan sonra tik işaretine yine basıyoruz. Oka ok ti-, tik işaretine giderse doğru demektir. Bakın doğruya gitti. Şimdi bu ok ortaya gittiğinde projemiz tamamlanmış demektir. Bu projeyi yaptığım için Pinoo ile öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.